Efendim, benim hayatla ilgili bir endişem var. O da geç kalmak. Birisiyle hiç konuşmaya gerek duymadan aynı sevgi dilini bulsan da o koskoca evde.
İyi ki benim oğlumsun. Yaptığın iş çok güzel. İnsanların ruhuna dokunuyorsun.
Annem de anneannem de abimi daha çok severdi.
Ah, gerçekten
Tabii %100. %100.
Sizinle yürüdüğüm bu hayat yolunda bana kattığınız değerler, bilgiler ve muhabbetler için sonsuz teşekkür ederim.
hiç sorulmamıştı daha önce. Aa, okey.
Sonuçta ben bir şekilde biliyorum yalnız öleceğimi ve
Korkuyorum ya.